Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Yoktan var eden, varlığından haberdar edip Muhammed Mustafa'yı ümmet eyleyen Rabbimize hamdolsun. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ruhu paki hallerine, ehl-i beytin âl ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ, Hazreti Hamza şehitlerimize, ruhuna, beldemize, dünyamıza meftun olan ehli tevhidin ruhlar, hasreten şu garibin sohbetini dinleme zahmet meşakkatinde olan kardeşlerimizin berzah aleminde bekleşen başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimiz, sevdikleri ruhlarına, affı mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidü mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidü mecid. Evet değerli kardeşler, Ehl-i Beyt ayeti Celile Ahzab suresi otuz üç. Rabbimiz Allah Azze ve Celle, ey Ehl-i Beyt, Allah Teala sizden günahları gidermek, bizi tertemiz yapmak istiyor. Peki Ehl-i Beyt ayeti kime hitap ediyor? Kimleri kapsıyor? Ümmet-i Muhammed bunun içerisinde mi? Burada özel bir ayettir bu. Ehl-i Beyt'i tarif ederken bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hücre-i saadetlerinden Cennet-ül Baki tarafına çıkmışlar ve üzerinde aba var. Havanın da serin olduğu bir gün olarak tarif ediliyor. Küçükten büyüğe doğru Hazreti Hüseyin koşarak Efendimiz'e gidiyor. Efendimiz kollarını açıyor. Abasıyla birlikte onu alıyor. Hasan radıyallahu anh o geliyor. Fatma annemiz geliyor. Hazreti Ali geliyor. Bu dörtlü geldikten sonra abasını kaldıran Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte Ehl-i Beyt'in budur diyor. Bu Ehl-i Beyt'in en dar olarak tarif edilen örnek, numune, aile olarak tarif edilmiştir. Bunun haricinde amca ve çocukları olmak üzere, ezvacı tahirat olmak üzere Ehl-i Beyt genişletilerek tarif edilmiş. Bunlar da Ehl-i Beyt'in içindendir denilmiştir alimlerimiz tarafından. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendi tarifleriyle Ehl-i Beyt'e dahil eyledikleri malumunuz Selman-ı Farisi ile Ebu Zer Gıfari var. Bu ikisini de rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunlar da Ehl-i Beytimdendir demişlerdir. Ayet-i Celile'nin mana itibariyle ey benim Ehl-i Beytim, hane halkım, evet, Allah sizdeki günahları gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Peki bunlar tövbe istiğfara devam ediyor mu? Ediyor. Bunlar namazlarını kılıyorlar mı? Kılıyorlar. Bunlar hayır hasenatlarını yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bunlar insanlara hizmet ediyorlar mı? Ediyorlar. Yani bunların diğer ümmeti Muhammed'den eksik bir yönü yok. Fakat özellikle Rabbimiz Allah Azze ve Celle bir kez daha hitap ederek Ehl-i Beyt'i bir ayet ile tarif ediyor. Demek ki burada Ehl-i Beyt önemli. Ehl-i Beyt numune aile, örnek aile, model aile. Yani vahye şehadet eden Efendimizin ev içerisindeki bütün muaşeratını, sünnetini, tarifini en güzel şekilde algılayan, yaşayan, gören, hayatlarına tatbik eden kısım. Bundan dolayı da Ehl-i Beyt hadisleri, mesela rivayet ettikleri hadisler var. Yine Ehl-i Beyt'in Efendimizle ilgili özel tarif ettikleri olay var. Bir olayı paylaştığımızda tabiinden olan Efendimiz'i görmemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra sahabe efendilerimizi görüp onların sohbetine, meclisine, halkasına katılmış olan e, tabiinden olan mübarek Müslümanlar Ezvacı Tahirat Hazreti Ayşe annemizin hücre-i saadetlerinin kapısına gelip Mescid-i Nebevi'den tıklamış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Ehli Beyt'in içinde durumunu sormuş. Yani Resulullah evde nasıldı? Yani yemesi nasıldı, oturması nasıldı, kalkması nasıldı, konuşması nasıldı, gecesi nasıldı, gündüzü nasıldı, ibadeti nasıldı, tesbihatı nasıldı? Yani biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescitteki halini, ibadetteki halini, yolculuk halini, ticaret halini, seyahat halini, savaş halini, her halini sahabe efendilerimizden öğrendik ve biliyoruz. Ama bir de Ehli Beyt olarak Resulullah hane, hücre-i saadette nasıldı? Ehli Beytiyle sizlerle olan muamelet, muaşeratı nasıldı? Bu sünneti hangi sünnetleri ne şekilde yapardı? Gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halini sormuşlar ve onlar da Ehli Beyt, evet, Ezvacı Tahirat Hazreti Ayşe annemiz kısa, öz bir tarif kullanmıştır değerli kardeşlerim. Siz Kur'an bilirsiniz değil mi? Evet. Okursunuz. Evet. Manasına vakıfsınız. Evet. Bunlar hep bildikleri şey.
Teyit için, kuvvetlendirme için soruyor. O halde siz Resulullah'ın evde nasıl olduğunu eğer öğrenmek istiyorsanız Kur'an-ı Kerim ahlaken ne diyorsa, neyi emrediyorsa, neyi yasaklıyorsa, ne hangi ahlakı güzellikleri olmasını istiyorsa, ne varsa Kur'an'da ahlak olarak Resulullah'ta o vardı. Resulullah bize bir Kur'an ahlakıyla davranırdı. Bir Kur'an edebiyle bize davranırdı. Bir Kur'an tarifiyle bize davranırdı. Kur'an bizden, Resulullah'tan ne istiyor, bizden ne istiyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onları yapardı diyor değerli kardeşlerim. İşte burada görüyoruz ki bizler ailelerimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu bakış penceresinden, ayet-i cellenin tarifinden örnek, numune, model aile yetiştirmek zorundayız. Ailelerimiz böyle yetişmek zorunda. Çünkü örnek aile önümüze konmuş Kur'an'da Resulullah'ın ailesi, Resulullah'ın çocukları, Resulullah'ın torunları gibi bizler de kendi neslimizi Kur'an ve sünnet ışığında devam etmeli. Müfessirin hazaratı diyorlar ki bu ayet Ahzab suresi otuz üçüncü ayeti geldikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatma annemizin kapısına sabah namazına Mescid-i Nebevi'ye namaz kıldırmaya geçmeden uğrar, tıklar. Ey kızım, ey ehli beytim, haydın kalkın. Allah sizden Ahzab suresini okuyarak onlara Allah sizden muhakkak günahları giderip tertemiz yapmak istiyor. Haydın diyerek altı buçuk ay hiç atlamadan kapıya tıklandığı rivayetleri var. Yani burada bir hane halkımız, ailemiz, ehli beytimiz olarak biz bunun üzerinde çok hassasiyetle durmalıyız. Çünkü rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evde namaz kılmaya teşviki, o erkeğe Allah rahmet etsin ki namazı kılar, hanımını kıldırır, uyandıramazsa yüzüne su sürer diyerek tarifi, o kadına rahmet etsin ki namazı kılar, eşini uyandıramazsa yüzüne su sürer ve orada biri birini kaldırmak veya imamiyet olmak üzere, namaz kıldırmak üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerini burada görüyoruz değerli kardeşlerim. Yine Ehli Beyt olarak sahabe Ümmü Seleme annemiz yanında diğer eşinden olan Ömer diye evladı geldiğinde ben o sofraya oturduğumda, elimi uzattığımda Resulullah benim elimden tuttu. Ey oğul, sağ elinle besmele çekerek kendi önünden ye diyerek Ehl-i Beyt'in içerisindeki bir tarif örneğini de bize bu şekilde aktarmaktadır. Rabbimiz hanelerimizi, evladı iyalimizi, sevdiklerimizi, yavrularımızı, neslimizi, nefsimizi Kur'an ve sünnet yolunda dahil ve daim olanlarla beraber eylesin ve ahire davan elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena fir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allahümme ıslah ümmete Muhammed, Allahümme erham ümmete Muhammed rahmeten. Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin geçmişlerimizin ruhu ve Allah rızası için El Fatiha.